Yeni sönmüş gibi.
Abi insan niye şemsiyesini yaksın ya?
Kayıp kafayı bulduk galiba Selim. Hemen olay yerini ara.
Tarih boyu insanlar suç delillerini yakarak ortadan kaldırmayı denemiştir. Genel inanıştan farklı olarak insan bedeni bin derecelik modern krematoryumlarda bir buçuk ila iki saat yakıldığında bile tamamen küle dönüşmez. Geride toplam ağırlığı kadında yaklaşık iki, erkekte üç kilogram olan küçük kemik parçacıkları ve bunların oluşturduğu gri renkte bir toz kalır. Teneke varil içerisinde zavallı bir adamın başını yakmaya çalışan cani ne bu kadar yüksek bir sıcaklığa çıkabilir ne de bu kadar uzun süre yanmayı sürdürebilir. Doğal olarak Başkomiser Orhan sıcaktan biraz ufalmış ve kararmış olsa da kurbanın kafatası kemiklerini, ayrıca protezini ve dişlerini gördü.
Olay yeri inceleme uzmanları Osman Keser'in evinde yaptığı incelemede onlarca delile rastladı. Mutfak kısmındaysa üstünde kan izleri bulunan bıçak, satır ve kıl testereye rastlandı. Evdeki kasada dahil olmak üzere evin birçok yerinde temizlenmiş kan izleri buldu. Evin bahçesinde ise yanmış bir kovanın içinden maktule ait olduğu tahmin edilen protez dişlere rastlandı. Ve tüm deliller incelenmek üzere kriminal laboratuvara gönderildi.
Ne zaman arayacaksın kurbanın oğlunu?
Ya şu kimlik tespiti tam bitmeden yapmasak diyorum.
Aramak zorundasın Selim.
Ya niye bu işleri hep ben yapmak zorunda kalıyorum?
Biliyorsun ki bu konuda benden daha iyisin.
Ha. Tamam. Ama oğlu geldiğinde ilk siz konuşacaksınız.
Tamam, bırak şimdi pazarlık yapmayı da git şu komşularla konuş. Bir gören bir duyan olmuş mu? Ben de şu kuyumcuya gideyim.
Tamam.
Hadi.
Mecit Laloğlu, otuz altı yaşında, kuyumcu, maktulün arkadaşı.
Üç beş gün önce dükkanı kapattı. O günden beri görmedim kendisini.
Neden kapattığını biliyor musunuz?
Söylemedi.
Peki nerede olduğunu biliyor musunuz?
Yok, birdenbire kayboldu ortadan. Vallahi herhalde dükkanı devretti, bizden gizliyor diye düşündük.
Neden?
Bir süredir İsmail ilgileniyor dükkanla. Baskı yapıyordu. Osman'ı bir türlü ikna edemedi. Geçen sene pasajdan iki dükkan daha aldı. Osman'ınkini devralıp üçlemek istiyordu.
Peki bu İsmail'i nereden buluruz?
Vallahi şu İsmail'in dükkanı. Biri girişte, bir tane daha var. Sorarsanız söylerler.
Tamam, sağ ol.
Aynur Kaya, kırk yaşında, maktulün komşusu.
Şimdi son günlerde dikkatinizi çeken herhangi bir şey oldu mu? Eve girip çıkan yabancı birileri falan.
Yabancı biri değildi. Ee, sanırım üç beş ay önceydi. Evi çekip çevirmesi için birini tutmuştu.
Birlikte mi yaşıyorlardı?
Evet.
İsmi nedir peki?
Gülnaz. Ee, bir de kızı vardı, Ece.
Ya soyadları?
Maalesef bilmiyorum.
Ha. Peki bu Gülnaz'ı biraz tarif edebilir misiniz bana?
otuz otuz beş yaşlarında çok hoş bir kadın, kumral, e, şöyle orta boylu, e, alımlı biri. Bir de e, sapsarı bir kızı var. Şeker mi şeker, beş altı yaşlarında. Bir görseniz tıpkı annesi, hık demiş burnundan düşmüş.
Ee, birazdan arkadaşlar gelip sizden eşkalleri için daha detaylı bilgi isteyecekler. Yardımcı olursanız sevinirim.
Tabii, ne demek.
Fahri Kahraman, altmış yaşında, kuyumcu, maktulün arkadaşı.
Bir çırağı vardı Mehmet ama araları pek iyi değildi.
Neden?
Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Gözlerimle de görmedim. Kasadan para tırtıklıyormuş çocuk.
Sonra ne oldu? Kovmadı mı çırağı?
Kıyamadı galiba, kovmadı.
Mehmet Aldemir, yirmi bir yaşında, maktulün çırağı.
Ne oldu, gerilmişsin ya?
Gergin falan değilim. Yarım saatte burada böyle oturuyorum. Sıkıldım.
E bir çay kahve söyleyelim sana.
Ha, evet, iyi olur ya.
E bir tavla da atarız karşılıklı.
Olur.
Dalga mı geçiyorsun lan benimle?
E niye getirdiniz beni buraya?
Bir halt yedin ki buradasın.
Ne haltı?
Anlat bakalım ustanı nasıl soydun?
Ya <laughs> dedikodu hepsi onların.
Otur lan aşağı.
Dolaşsam olmaz mı?
Otur lan! Bana bak, artistlik yapma, alırım oğlum senin aklını.
En son ne zaman gördün ustanı?
İki. Yok yok. Üç gün önce. Niye ki?
Bir şey dedim sana.
Yok. Sadece dükkanı İsmail'e devredeceğini söyledi. Şaka mı yapıyorsun sen usta? Hani hayatta satmazdın bu dükkanı sen o sahtekara?
Ne yapalım oğlum? İşler değişti.
Ne değişti usta? Hani hayatında bu dükkan senin? Hem ben ne olacağım?
Eğer adam olacaksan İsmail'den rica ederim. İsmail'e devam edersin.
Seni dinleyecek mi zannediyorsun? Kendi adamını getirip koyacak.
İş bulana kadar bir müddet bununla idare ediver.
Kaç para vardı zarfta?
Beş bin lira.
İyi paraymış.
Yani on yıldır çalışıyorum yanında.
Beş bin lira yetmedi değil mi?
Ya ona koymazdı ki. Hem zaten çok parası vardı.
Nereden biliyorsun çok parası olduğunu?
Ya onca yıl yanında çalıştım. Bırak da bileyim. Hem zaten sadece dükkanın hava parası yüz bin lira eder. Bir de tonlu altın var. Gerisini sen hesapla.
altı yüz bin lira. İyi paraymış.
İsmail Kaygısız, otuz yedi yaşında, iş adamı.
Oldukça cömert bir teklifti. Ama uzun süre ayak diredi.
Sonra niye fikir değiştirdi?
Bilmem. Bir gün beni aradı. Hala ilgileniyor musun dedi. E, baktım e, satmaya niyetli. Ben de fiyatı düşüreyim dedim. Ama altı yüz bin liradan bir kuruş aşağı olmaz dedi.
Siz de ödediniz parayı.
E tabii nakit olduğu için biraz zor oldu parayı toparlamak. Ama hallettim.
Neden nakit istedi?
Bilmem. Devir işlemleri tamamlanana kadar kimsenin duymasını istemiyordu.
Şuna adamı zorladım desene.
Yok komiserim, ne zorlaması?
Hiç sormadınız mı niye fikir değiştirdiğini?
Bana ne komiserim, iş adamıyım ben. Sonuçta iş kârlı mı değil mi ona bakarım.
Devraldığınıza dair bir belge var mı elinizde?
Olmaz mı? Ofiste hepsi.
Sen gördün mü dükkanı devrettiğini?
Yok, sadece söylediği kadarını biliyorum. Ama bir gariplik vardı. Ustam normalde çok sakin bir adamdır. O gün çok heyecanlıydı.
Peki şu İsmail zorlamış olabilir mi ustanı?
Her şeyi beklenir o heriften. Sakat herifin tekidir.
Tanıyorsun yani İsmail'i.
Ya pasajda az çok herkes bilir.
Bir de şu Gülnaz diye bir kadın varmış. Onu tanıyor musun?
Gülnaz. Ha evet, ustam bahsetmişti. Ev işlerine baksın diye tutmuş.
Birlikte mi yaşıyorlardı?
Ya öyle biliyorum. Abi de galiba kızı varmış. Hatta geçenlerde ustam kızını oyuncak almaya göndermişti beni.
Tamam. Şimdi bir iki arkadaş gelecek. Senden parmak izi ve D N A örneği alacaklar. Tamam mı?
Gülnaz diye birini tanıyor musunuz?
Gülnaz mı?
Evet, Osman'ın evinde kalıyormuş.
Ha şu kadın. E, Osman evinde gördüm evet. Gülnaz mıymış adı?
Hatırladın demek.
Osman devir işlemlerini konuşmak için beni evine davet etti. E, nedense kimsenin bilmesini istemiyordu. Ben de o sırada gördüm kadını.
Daha önceden tanımıyordunuz yani.
Tanımam mı gerekiyor?
Soruya cevap verin.
Tanımıyorum. İlk defa Osman'ın evinde karşılaştık. Yapma Osman, nakit para zor biraz.
Dükkanı istiyor musun, istemiyor musun?
Tamam, bulacağım. Ama biraz zaman ver bana. Parayı toparlamam lazım.
Afiyet olsun.
Güzel kadındı. Yüzü hala gözümün önünde.
Daha sonra?
Ondan sonra hiç görmedim.
Emin misin?
Yalan söyleyecek değilim ya.
Göreceğiz bakalım yalan mı söylüyorsun, doğru mu söylüyorsun? Birazdan memur arkadaşlar gelecek. Parmak izi ve swap örneği alacaklar. Görevli memur arkadaşa Gülnaz'ın eşkalini de verirsiniz. Bahsettiğiniz belgeleri almak için ofisinize kadar bir memur arkadaş size eşlik edecek.
Beni burada mı tutacaksınız?
Misafir edeceğiz diyelim. En azından olay aydınlanıncaya kadar.